Herkese merhaba. Bu videomda size bir telefon veya tablet incelemesi paylaşmayacağım aslında. Şimdi sıkı durun. Evet, The Last of Us Part 2. Uzun zamandır beklenen bir oyun açıkçası. Bu oyuna özel bir video çekmek istedim çünkü gerçekten de uzun zamandır bekliyordum. The Last of Us ilk çıktı oyun daha doğrusu. Onu da gönüllerimiz aslında kazanmıştı. Pek çok oyuncu da zaten aslında PlayStation 3'ü alırken bu oyunu gözetmişti. Çünkü gerçekten de o kadar güzel yorumlar vardı ki ya ben bu oyunu niye denemiyorum deyip o konsolu aldı ve yorumlarda yazılan bile az kalıyormuş aslında. Şimdi baktığınız zaman The Last of Us oynadınız mı bilmiyorum ama oynamadıysanız mutlaka bir şans verin açıkçası. Çünkü remastered sürümü de çıktı. Öyle bir ilgi gördü ki oyun yani. PlayStation 4'te de oynansın diye bir özel sürüm de çıkarıldı. Gerçekten de dünyayı hani çepeçevre saran bir oyun haline geldi. The Last of Us'ta biz ne yapıyorduk peki? Ellie ve Joel. Herhalde öyle okunuyor şimdi. <laughs> Yanlış söylemiş olmayayım. Bu karakterlerle oynuyoruz. Daha çok Joel karakterini tabii ki hayat veriyoruz aslında baktığınız zaman. Yer yer Ellie'nin kontrolü bize geçiyordu. Dünyayı böyle bir kaos ortamı sarmış. Sebebi de enfekte olan insanlar. Hatta oyunun başlarında komşular vesaire falan böyle camları kırıp böyle eve giriyorlar vesaire. Oyunun başını çok anlatmak da istemiyorum. Belki hala oynamayanınız vardır. Dolayısıyla hastalık bir şekilde virüs gibi yayılıyor. Yani bizim koronavirüs geliyor akla değil mi? Bu hastalık tabii ki çok daha farklı bir şey. Böyle daha böyle mutasyona uğrayan bir virüsten bahsediyoruz. İnsan vücuduna bulaştıktan sonra ilk başta bilincini kaybettiriyor insana. Daha sonra da yavaş yavaş böyle bir değişik yaratığa dönmeye başlıyor. Tamamen insan olmaktan çıkıyor. Hatta ne kadar çok o sporlardan yerse o kadar daha büyük yaratığa dönüşebiliyor. Bunlar da kendi aralarında clicker, stalker falan bu şekilde ayrılıyor. Ve gerçekten de yakın dövüşte çok çok sıkıntı yaşıyorsun. Runner'larla uğraşmak o kadar zor değil belki. Sizi gördükleri için biraz sıkıntı ama yani özellikle stalker'ları hiç gözlemleyemiyorsunuz da. Hissinizi kullansanız hiçbir yerde yoklar ortalarda. Diğer taraftan clicker'lara nefret <laughs> ediyorum gerçekten. Yakın dövüşte hiç şansınız yok gibi. Elinizde bıçak varsa ve arkadan savunmasız bir şekilde yakalarsanız ancak öldürebiliyorsunuz yani. Şimdi ve Ellie bağışık kazandığı için zaten malum. Dolayısıyla da onu amacımız oyunda, ilk oyunda amacımız Ellie'yi hastaneye yetiştirmekti. Ateş böceklerinin olduğu hastaneye yetiştirmekti ki o ameliyatta Serumu bulalım ve insanlığı kurtaralım diye. Fakat finali anlatmayacağım. Çok daha farklı şeyler oldu elbette. Sonra ikinci oyun yıllar sonra geldi. Şimdi bu oyunda 19 Haziran'da satış sunulacak daha doğrusu. Bu videoyu izlediğinizde hala oyun satışta değil. Ama ben oyunu deneyimleme şansına sahip oldum. Spoiler yok bu oyunun. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok rahat olun kesinlikle. Spoiler verilecek bir oyun değil çünkü zaten. Tamamen hikaye odaklı bir oyun çünkü. Last of Us Part 2'ye bakıyorsunuz. Yıllardır beklenen bir oyundu gerçekten de ve çıktı çıkacak gözüyle bakılan bir oyundu. Fakat bir türlü oyun çıkmadı durdu. Sürekli ertelendi ertelendi. Şimdi ilk oyunda tabii ilk oyunda o kadar çıta yükseldi ki ikinci oyunda da aynı başarı insan bekliyor tabii ki. Çünkü ilk oyunun en önemli özelliği duygusal empati kurabilmemizdi karşı tarafta. Yani Ellie ve Joel karakterleriyle gerçekten de o bağı yakalamıştık biz ve ben açıkçası bazı sahnelerinde gözlerim doluyordu yani ilk oyunda. Gerçekten söylüyorum. Çünkü çok başarılı bir şekilde hikaye yedirmişlerdi. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ikinci oyuna geldiğimizde ise şimdi oyunu oynadım ve bitirdim. Gerçekten de şimdi tabii ki ilk ile karşılaştırdığım zaman hikaye biraz daha azıcık daha yavan kalıyor tabii ki, yalan olmasın şimdi. Ama onun dışında bir sürü artısı var. Onları şimdi sayacağım zaten. Hikaye örgüsünde biraz sıkıntılarım var. Mesela bazı görevleri yaparken niye ben bu görevi yapıyorum diye kendi kendime sordum açıkçası. Ellie'ye çok kızdığım <laughs> zamanlar oldu. Ellie sen bunu nasıl yaparsın ya diyorum. Ellie yapma. Yani bu senin şeyin değil yani. Sen yani bunu yapmamalısın diyorum <laughs> içimden. Hatta dışarıya sesli söylüyorum böyle. Fakat bir şekilde Ellie'yle onları yapmak zorunda kalıyorsunuz hikaye dolayısıyla. Hikaye öyle zaten. Ve gerim gerim geriliyorsunuz tabii ki yani. Şimdi mesela oynanışa gelelim önce mesela. Oynanış gerçekten dinamikleri çok iyi. Yakın dövüş özellikle mesela ilk oyunda biraz daha basitçiydi. Bunda saldırılardan kaçabiliyorsunuz da. Siz yumruk atarken karşı taraf, siz şöyle hemen kendinizi pres atabiliyorsunuz bu şekilde geri durup sonra da counter atak yapabiliyorsunuz. Elindeki silahını alıp, videolardan görmüşsünüzdür mutlaka. Elindeki silahını alıp direkt böğrüne saplayabiliyorsunuz yani. Acayip gerçekten de. Sonra daha evvel ilk oyunda mesela çömelebiliyordunuz sadece. Bunda uzanıyorsunuz artık. Böyle dirsekle gidiyorsunuz artık yani. Özellikle çimlerde pek görünmüyorsunuz. Pek görünmüyorsunuz diyorum çünkü biraz düşman size yaklaştığı zaman yine fark ediyor. Merak etmeyin. Çok da fazla yaklaşmayın. Hele o köpekler yok mu ya? <laughs> Köpekleri çok severim ama yani oyunda gerçekten de hani sizin kokunuzu aldığı için belli bir mesafede nereye gidersiniz gidin arkanızda beyaz bir iz bırakıyorsunuz. O iz tabii ki sizin gözlemlediğiniz yani. Ve o izi kaybettirmek için epey bir uğraşıyorsunuz yani. Dolayısıyla da düşmanların sizi yakalaması köpeklerle birlikte an meselesi. Dolayısıyla tabii ki Washington neydi onun şimdi aklıma <laughs> gelmedi. Yani orada bir tane özel bir askeri grup var.
O grup size saldırıyor ve o grup düzenli askerlerden oluşuyor. Ve tabii ki köpekler de onlarla beraber, eğitimli köpekleri var. Ve bu da tabii ki biraz onlara karşı savaşımızı epey sıkıntıya sokuyor. Bir de Scar'lar var. Bunlar dini bir örgüt gibi bir şey böyle yani. İnandıkları uğurda savaşıyorlar yani. Tamamen yeni dünya düzeninde dine, maneviyata odaklanmışlar gibi ama kötüye kullanıyorlar tabii bunu. Özgürleşmekten bahsediyorlar ve birbirleriyle konuşmuyorlar pek. Genelde ıslık çalıyorlar ve o ıslıklar gerçekten sizi gerim gerim geriyor ya. Oyunda oynarken böyle ıslıklar yaklaştıkça böyle tüyleriniz diken diken oluyor gerçekten de. Bunlar güzel detaylar baktığınız zaman. Tabii şimdi atmosfere de bir bakalım isterseniz. Oyunun atmosferi çok güzel. Yani ilk oyunda mesela yanlış hatırlamıyorsam sonbahar mevsiminde ne başlıyordu galiba? Ya da yok, sonbahar değil, yaz belki, hatırlamıyorum. Ama ilkbahar mevsiminde sona geliyordu oyunda. Sonbaharı da görüyordunuz oyunda, kışı da görüyordunuz. Yani şartları epey oturtmuşlardı orada ama bu oyunda atmosferi birebir neredeyse gerçek gibiydi gerçekten. Kara kış ortasında giderken mesela örneğin üşüyesiniz geliyor yani, konuşamadım. Ondan sonra ne bileyim, onun dışında gök gürültülü sağanak yağışın olduğu bir ortamdasınız örneğin. O gök gürültüsü gerçek ya. Sağanak gerçek. O olduğumuz ortam gerçek yani. Atmosferi birebir gerçekten gerçeğe yakın olsun diye uğraşmış adamlar ve başarmışlar da bunu açıkçası. Dolayısıyla da saygı duydum gerçekten de. Yani tüm bu atmosferin içinde bir de gelen müzikleri yok mu? Yani oyunun müzikleri de oldukça sizi geriyor açıkçası. Çünkü ilk oyunun müzikleri çok etkiliydi. Ben hatta Spotify'da soundtrack'e ekledim yani şimdi ve ara ara dinliyorum böyle. Gerçekten güzel müzikleri var. Ve şimdi yeni oyunda daha gergin, daha gerilim dolu müzikleri var. İlkinin yeri tabii ki çok başka bak. İlk ile kıyaslamıyorum oyunun müziklerini. Fakat ikinci oyunun müzikleri de hiç fena değil ve gerilim dolu müzikler olduğu için de atmosfere sizi öyle bir sokuyor ki oyunun birebir deneyimi muhteşem oluyor. Kulaklığı tabii ki kulağınıza takacaksınız. Ya iyi bir oyuncu kulaklığınız olacak ya da iyi bir ses sisteminiz olacak. Çünkü öbür türlü bu oyundan çok da keyif almayacağınızı söyleyeyim. Oyunun keyif alacağınız kat sayısını arttırmak için ses çok önemli. Yani birçok oyunda bu önemli ama bu oyunda özellikle yani o çıtırtıları duyacaksınız, o sesleri duyacaksınız. Çünkü yani gizleniyorsunuz birçok yerde ve o sesler çok önemli ve hayat kurtarıcı rolü oynuyor. Dolayısıyla da sesin üzerinde de ayrıca durmak gerekiyor. Oldukça başarılı bence. Yani grafikleri ilkine göre biraz daha geliştirilmiş tabii ki. Yani Red Dead Redemption 2 ile zaten aşağı yukarı aynı ve dinamikleri ve daha doğrusu yani grafikler konusunda şikayet edeceğim pek bir nokta yok. Biraz daha geniş bir harita var artık size yani sunulmuş. İlk oyunda biraz daha sınırlıydı mesela. Her yere girip çıkamıyordunuz ve tamamen senaryo odaklı gidiyordunuz. İkinci oyunda ise alanlar çok daha genişlemiş. Yine belli bir sınırda tabii ki yani ama ben bundan şikayetçi değilim açıkçası. Zaten çok da fazla geniş olmasına gerek yok. Çünkü yani nasıl söyleyeyim?
Çok da fazla geniş olduğu zaman hikayeden kopuyorsunuz yani. Ana hikayeye bağlı kalmak için de belli bir noktada sınırlama gelmesi çok normal. Ben bunu doğru buluyorum açıkçası ve o konuda sıkıntı yaşamadım. Mühimmat toplamanız gerekiyor bol bol. İlkinde olduğu gibi tabii ki mühimmat yoksa bıçağınıza saldırıyorsunuz ama işiniz biraz zorlaşıyor. Hatta bayağı zorlaşıyor. Dolayısıyla her yere girip çıkın. Mühimmatları toplayın, saklayın, silahlarınızı geliştirin. Zaten silahlarınızı geliştirmeniz için de mühimmat toplamanız gerekiyor. Ve dolayısıyla da oyunun her tarafına karış karış gezdiğinizde zaten yaklaşık oynanış süresi 30 ila 35 saat gibi bir zaman dilimini kapsıyor. Amerika'da bir iki eyaleti dolaşıyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam ama bunları söylemeyeceğim şimdi. Ve dolayısıyla da yani yer yer Ellie'ye çok kızıyorsunuz. Gerçekten çok kızıyorsunuz. Bunu yapmamalıydın diyorsunuz yani. Bu aptallık diyorsunuz yani gerçekten de. O ilk oyundaki Ellie, masum Ellie gitmiş, çok daha farklı bir Ellie var ama onu anlayabiliyorsunuz yani aslında psikolojisini, yaşadığı travmayı. Dolayısıyla da aslında verdiği kararları bu travma neticesinde veriyor. Siz daha sağlam kafayla düşündüğünüz için Ellie ne yapıyor diyorsunuz tabii ki. Dolayısıyla da şikayet ederken bir yandan da aslında Ellie'ye hak vermemek de mümkün değil tabii ki. Oyunun belli bir kısmında tabii ki Ellie'yle oynuyorsunuz. Ağır bir kısımda. Geri kalan kısmı neler oluyor çok da anlatmak istemiyorum çünkü spoiler'a gelecek yoksa. Spoiler alert olacak sonra. <laughs> Gerek yok. Dolayısıyla özetle yani oyunu genel olarak ben çok beğendim. Bittiği zaman bitmeseydi keşke dedim. Ama zaten 100 saatlik oyun olsa da ben gene doymazdım bu oyuna. Çünkü yıllardır bekliyorduk diğer oyuncularla olduğu gibi. Dolayısıyla da çok normal yani. Hani o yüzden de oynanış süresine çok takılmayın. 19 Haziran'da satışa çıkıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. PlayStation 4 için çıkan muhtemelen son muhteşem oyun diyebilirim zaten. Hatta oyunu oynarken açıkçası PlayStation o kadar zorlanıyor ki en sonuna kadar zorluyor PlayStation'ı. Sesi bütün odayı inletiyor, öyle söyleyeyim size böyle. Yani fanlar sonuna kadar çalışıyor. Yani oyun hakikaten olabildiğince zorluyor. Yani dediğim gibi son raddesi artık. Yani şuraya geldi artık. Şimdi zaten biliyorsunuz PlayStation 5 de ortaya çıktı. Dolayısıyla da bundan sonraki oyunları PlayStation 5'te göreceğiz artık. Ben biraz da tabii yapımcı şirkete şundan dolayı kızıyorum. Bu kadar sene bizi niye bekletiyorsunuz kardeşim? Tamam, siz elinizden gelen iyi oyunu yapıyorsunuz. Eyvallah ama yani bu kadar yıl niye bekletiyorsunuz? Biz bu oyunu kaç senedir bekliyoruz. Yani şimdi bundan sonra çıkacak oyun belki çıkacak. Bundan sonra çıkacak oyunda yani şimdi kaç sene bekleyeceğiz? Eklenti bir şey gelecek mi mesela? Değil mi? Left Behind gibi. Ki Left Behind çok özel bir yeri var bence oyunda. Orada Ellie'yi çok daha fazla Bağlanmış ve Ellie'yi biraz daha kendimize yakın hissetmiştik. Dolayısıyla da yani inşallah bundan sonra bu kadar <laughs> beklemeyiz. Gerçi şimdi 3. oyundan bilmem neden bahsetmek için çok erken, böyle bir şey var mı onu da bilmiyoruz tabii ki. Ama genel itibariyle oyundan çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Oyunun dinamikleri çok güzel, oynanış çok başarılı. Hikayede ufak ufak noksanlıklar var. Bunu zaten pek çok incelemede ve videoda görüyorsunuzdur zaten. Bu konuda ben de hemfikirim aslında ama bu gene de oyunu gölgelemiyor. Çünkü genel hatlarıyla gerçekten de çok iyi bir iş kotarmışlar. Ve ben zaten ne kadar kötü yorum yapılırsa yapılsın gene alacaktım bu oyunu zaten. Alırdım yani. Dolayısıyla da gerçekten çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ellie ve Joel'la yıllar sonra bir araya gelmek de ayrı bir keyifti tabii ki. Evet. Bu videoda size nacizane The Last of Us Part 2'yi anlatmaya çalıştım. Spoiler vermeden anlatmak da çok zor oluyor biliyorum. Ama siz de internet üzerinde izlediğiniz grafikler kadar ben de zaten anlatabildim ancak. Çünkü hakikaten çok sınırlı şu an söyleyebileceklerim. En azından siz alın, oynayın ve kendiniz görün. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Birçok sahnesinde yok artık diyeceksiniz. Bunu garantisini veriyorum size. Gerçekten de. Oynadıktan sonra ya da oyunla ilgili yorumlarınızı mutlaka lütfen videoma yapmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de lütfen abone olun ki yeni videolarla yine karşınızda olmaya devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.